Tamam, Mustafa içeriye söyle. Köpeği Arife Gökçe'nin bahçesine.
on yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ilçemiz Ataköy beldesinde kaybolan Arife teyzemizle alakalı ilk gün itibariyle arama faaliyetleri başlatıldı. Yaklaşık on beş gündür yoğun bir şekilde sabah akşam gece özellikle termal kameralı dronlarla aramamız gerçekleştirildi. Toplamda bu süreç zarfında iki yüz seksen dört personelimiz görevlendirildi. Tabii farklı günlerde. Bu AFAD, jandarma, JASAT, onun haricinde Ankara ve Samsun'dan gelen e, kadavra köpeği, istakip köpekleri, Ataköy beldesinde açıkçası aramadığımız bir yer kalmadı. Yani tek tek evler arandı, ahırlar arandı. Tabii hukuki çerçevede. Bunları yaptık fakat şu an henüz elimizde bir maalesef bir somut bir veriye ulaşamadık. Konuya ilişkin çalışmalar devam ediyor. Özellikle teknik takip noktasına geçildi bu saatten sonra. Kamera kayıtları inceleniyor. Yani bölgemizde, beldemizde bu konuda bir kamera olmaması bizim için bir talihsizlik. Onun haricinde tabii ilçe giriş ve çıkışlarındaki P T S kayıtlarımız inceleniyor. Oradaki araçlar tek tek sorgulanıyor. O hala devam ediyor çalışma anlamında. İnşallah teyzemizi sağ salim buluruz. Temennimiz bu. Arkadaşlar elinden gelen çabayı fazlasıyla ve gereken şekilde harcıyorlar. Savcımız bir taraftan, bizler koordine ediyoruz. Jandarmamız, AFAD'ımız sahada gerekli çalışmaları yürütüyor. Umarım inşallah sağ salim teyzemizi buluruz. Soğuk havada jandarmamıza ben çok teşekkür ediyorum. Kolluk personelimiz muazzam bir çalışma yürüttü.
Arkadaşlarımız baraj gölünün üzerinde, kadavra köpeğini de onun üzerinde gezdirerek, e, göleti de her yerini karış karış e, gezdiler fakat bir netice alamadık. Teyzemiz bulunana kadar biz devlet olarak gereken her şeyi yapacağız. Çünkü bir vatandaşımız bizim için her şeyden önemli. Onu sağ salim bulmayı en büyük arzumuz, en büyük temennimiz teyzemizin sağ salim bulup e, evine, yuvasına, eşine, çocuklarına kavuşturmak.